C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Akın'ın Balıkesir'de kurduğu İmar Rant Şirketi Kabakdere Karesi'de nasıl gün yüzüne çıkartarak bütün ülke gündemine oturan bir rezalet olarak ortaya çıkmışsa, şimdi de benzer bir rezaletin Bandırma'da askeri Çamlık alanında yaşandığını görüyoruz. Tıpkı Karesi'deki kentsel dönüşüm arazisiyle ilgili uyarım sonrasında beni dinlemeyerek ortaya çıkan rezalet gibi şimdi de Bandırma askeri Çamlık alanıyla ilgili onları uyardım, dinlemediler. Üstelik Bandırma Belediye Meclisi'nde Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza açıkça Bandırmalılara yalan söyleyerek benim uyarımı ve imar rezaletiyle, dava rezaletiyle parselleyerek satış operasyonunu gizlemeye çalıştılar.
Hazırladığı proje e, plan hatta son aşamaya gelmişti o. Belli bir aşamaya gelmişti. Bir Mimarlar Odası'nı açtı. Hatta e, Ahmet Akın Başkanımız da bize bu projeyi ne yapacağız, nasıl yapalım diye zaman zaman konuşuyorduk. Biz de diyorduk ki oralarda işte konut olmasın, efendim ne bileyim e, değişik şeyler olmasın, rekreasyon alanı olsun. Görüşlerimizi belirtiyorduk kendisine. Ama o arada mahkeme kararı geldi ve iptal oldu. Artık sıfırdan yeniden ne yapılacaksa bir plan yapılacak ama bir an önce yapılmasında yarar var. O bölgenin mezbelelikten kurtulup hem tüm halka açık bir şekilde Bandırma halkının kullanacağı bir yeşil alan, rekreasyon alanı, belki tabii yatırımların da uygunsa yapılabileceği Bandırma halkının kullandığı bir alan olmasını istiyoruz biz. Ama benim detaylı bir bilgim yok bu konuda. Öğrenirsek bilirim. Burada bizim bildiğimiz, bizim içinde olduğumuz bir gelişme yok. Evet.
Mirza ve Şerafettin Engüdar'ın Mimarlar Odası'nın açtığı dava var. Bandırma Belediyesi ona müra-, sadece müdahil oldu. Bandırma Belediyesi'nin bir davası yok diyor ya. Efendim bu da düpedüz bir yalan. İşte yan tarafta mahkeme kararını görüyorsun. Bu mahkeme kararının Balıkesir birinci İdare Mahkemesi'nin iki bin yirmi dörtte iki yüz yirmi iki esas sayılı kararın davacısı kim? Bandırma Belediyesi. Bandırma Belediyesi'nin avukatları da orada yazıyor. Kime karşı açmışlar davayı? Büyükşehir Belediyesi ve Çevre Bakanlığı'na. Şimdi hani Dursun Mirza'nın belediyenin açtığı, Bandırma Belediyesi'nin açtığı dava dediği, yok dediği dava işte size görüyorsunuz. Peki bu dava ne olmuş? Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza bir şeyi doğru söylüyor. Evet, bu mahkeme Balıkesir birinci İdare Mahkemesi on sekiz dokuz Eylül iki bin yirmi dört tarihinde iki bin yirmi dörtte yedi yüz kırk sayılı kararıyla Bandırma Çamlık alanındaki Yücel Yılmaz Başkan döneminde yapılan imar planının iptaline karar vermiş. İdare Mahkemesi'nin verdiği iptal kararı ne olmuş? Kesinleşmiş mi? Dursun Mirza diyor ya plan iptal edildi. Şerafettin Engüder de diyor ya orası plan iptal edildiği için özel proje alanı. Bakın bu yalan. Neden? Kesinleşmiş bu karar. Şimdi karar Bursa Bölge İdare Mahkemesi'ne gönderilmiş. iki bin yirmi dörtte bin yirmi dört esas sayısı almış. Ve ilginçtir. Oradan dosya incelemesi devam ederken Bandırma Belediye Başkanlığı bir on iki iki bin yirmi dört tarihinde, yani bir Aralık iki bin yirmi dört tarihinde açmış olduğu davadan feragat etmiş. Feragat dilekçesi göndermiş. Efendim yan tarafta görüyorsunuz. Bunun üzerine Bursa Bölge İdare Mahkemesi yirmi on iki iki bin yirmi dört tarihinde yeniden toplanmış ve iki bin yirmi dörtte bin beş yüz altmış sekiz karar sayısıyla feragat sebebiyle davanın ortadan kaldırılmasına karar vermiş. Bu durumda ne olmuş? Hani diyor ya Dursun Mirza, o plan iptal edildi. Yalan. Hani diyor ya Şerafettin Engüdar, o plan iptal edildiği için özel proje alanı olarak bir bölü beş binlikte yazılacak. O da yalan. Çünkü şu anda sıkı durun. Yücel Yılmaz'ın yaptığı karar Balıkesir İdare Mahkemesi birinci İdare Mahkemesi'nden iptal kararı verildiği halde karar gerekçelerini okuduğunuzda bunun Bursa Bölge İdare Mahkemesi tarafından tam onaylanacağı sürede Balıkesir Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza avukatları aracılığıyla dosyadan Aralık ayının başında feragat etmiş. Yani bunun anlamı ne? Bunun sonucu ne? Şu anda Yücel Yılmaz'ın açmış yaptığı imar planı, şu imar planı geçerli. Yani bunu neden yapıyorlar? Ben hani altı Ocak'ta söylemiştim ya, tezgah yapıyorlar. Buraları parsellediler, anlaştılar. Bu parsel parsel satacaklar. Hani Şerafettin Engüder artistlik yaparak Bandırma Meclisi'nde pazartesi günü ben orasının imarlarını Edip Uğur ve Yücel Yılmaz'ı engelledim. Çok uğraştım. Şimdi de orası konut monut olmayacak. Plan iptal oldu diye bol keseden atıyor ya. Bakın kendileri ikisi de gayet iyi biliyorlar. Çünkü ta Aralık ayında bir ay önce vazgeçtiler. on gün önce dosya ortadan kalktı ve şu imar planı geçerli hale geldi. Şu anda Bandırma Belediye Başkanı Dursun Mirza ve Şerafettin Engüdar Bandırmalılara Bandırma Meclisi'nde Doğruları söylemeyerek kendileri Yücel Yılmaz'ın yaptığı şu imar planını zamanında elde pankartla davalar açarak itiraz ettikleri bu planı geçerli hale getirdiler. Neden? Çünkü Ahmet Akın'la anlaştılar. C H P'li iki belediye başkanı, Büyükşehir ve Bandırma Belediye Başkanı burayla anlaştılar ve şu planı geçerli hale getirdiler. Geçerli hale getirdikleri planda önümüzdeki günlerde aynı numarayı yapacaklar. AK Parti yaptı, AK Parti yaptı, mahkeme oldu. Aynı diyorlar ya Bandırma'da. Yalan söyleyerek burayı satacaklar. Çünkü satacakları, alacakları şahıslarla da genel sekreter bu operasyonu düzenliyor, bu operasyonu idare ediyor, takip ediyor. Firmalarda girecekler de belli. Bu imar planını geçerli hale getiren Dursun Mirza, Ahmet Akın ve Şerafettin Engüdar'ın olduğu, genel sekreterin olduğu ekip. Şimdi Bandırmalılardan bunu gizliyorlar. Şimdi bakın, okuyun burada bu skandalı Bandırmalılar Dursun Mirza'dan sormuyorsa, Ahmet Akın'dan sormuyorsa, o Ahmet geçen dönemde Büyükşehir Belediyesi AK Parti'deyken ortalığı ayağa kaldıran Mimarlar Odası, Balık, Bandırmalı Çevreciler, Bandırmalı e, Demokrasi Platformu, Bandırma'nın C H P örgütü, Dursun Mirza, Tolga Tosun bu tezgahın içerisinde hep beraberse o zaman diyeceğim, şimdi de buna ses çıkarmayacaklarsa işte belgeleri. Bu zaman o zaman nedir? O zaman rant düzenine ortaksınız. Ya korkaksınız ya ortaksınız demiştim ya, ortaksınız. Ortak anlaşması yaptınız. İşte Bandırma'ya Belediye Başkanı Ahmet Akın ve Genel Sekreter. Genel Sekreter memur hiç önemli değil ama Dursun Mirza'nın gözünüzün içine baka baka, gözünüzün içine baka baka yalan söyleyerek, Şerafettin Engüdar'la paslaşarak yaptıkları tezgahın, kurdukları Bandırma'ya tezgahın işte belgeleri, sonuçları hep beraber izleyeceğiz. Buyurun ey Bandırmalılar, görün iki yüzlü siyasetçileri, görün iki yüzlü çevrecileri, görün iki yüzlü C H P'nin siyaset partisi rantçıları.
Haram saltanatı yıkılır elbet. Hortum saltanatı yıkılır elbet. Talan saltanatı yıkılır elbet. Duymasa da Ankara'da sultanlar, haram saltanatı yıkılır elbet. Yalan saltanatı yıkılır elbet. Ardamarı, ardamarı, şimdi olmuş kar damarı.